Var mı bilen başıma seni saranlar arasında adını mantık mı diyorlar idrak mısın hafıza mı sahici bir şeysen eğer söyle bakalım neydi sevgilinin koynuma kaçtığı tarih yıllardan hangisiydi? Hangi mevsimdeydi? Ayın kaçıydı? Koynummuş madem sevgilinin göz diktiği yer kaçmak için incecik ürperişli gölgesi cismime neden kıydı? Sor. Gücün sormaya yetiyorsa var mıymış? Gönlümü bin parçaya böldüğünün bir sebebi. O yürek burkucu gençlik döngülerinde beni çark ettirişi, ses çürütüp bağrımda, böğrümden karaltı söktürüşü, niyeymiş boynumun tan yerine amade kılındığı silkinişler, Türk ilinde fütur eylemeksizin sizin bel dam san mehsi, sancak açsın diye mi? Hatırla, ikrar etmeye şayan bir hasıla var mı şimdi? Hani savaş patladığında sevdiğim kız koynundan senin artık çıkmam vermişti. Bunu bir fısıltı halinde çarçabuk ve yeminle söylemişti. Yeminle çünkü yemindi olduran olduracak olanı. Yemindi aşkın aşkla ...bakıştırıldığı sahra... ...o gün bugündür... ...savaş denildiğinde zira... ...yemin zamanlarından... ...başka şey anlaşılmadı... ...and içildi... ...ahd edildi... ...edildi muharebe... ...harbe girişin... ...yemindi girildiyse nişanesi... ...öldürdük demiştiler... ...ve bakmışlardır akama ne kadar yemin edildi o kadar kastedildi cana.